Kurban Bayramı'nın ikinci günüydi. Rus taarruzu en kati safhasında bulunuyordu. Enver Paşa'nın mahiyetinde 1000 ila 1500 kişi vardı. Harp şiddet kazanınca bunların hepsi kaçıp dağıldılar. Enver Paşa'nın yanında ancak bir iki arkadaşı ve birkaç Anadolu'lu Türk neferi kaldı. Enver Paşa yattığı yerden başını kaldırdı ve etrafına baktı. Kendisiyle sadık Türk neferlerinden başka hiç kimsesi yoktu. Felaketi gördü ve ümitsizliğe kapıldı. Yerden başını kaldırıp vaziyeti gördüğü zaman yüzü sert ve ekşi bir hal almıştı. Ve Enver Paşa o zaman birdenbire ayağa kalkarak senelerden beri taklide özendiğini söyledikleri Napolyon'un Waterloo'da aradığı kurşunu arar gibi göğsünü Ruslara çevirerek yürümeye başladı. Ve hayatında Napolyon'un hiçbir iyi talihine uğramayan Enver Paşa bu sefer ondan mesut çıktı. Enver Paşa düşman hatlarına doğru yürümeye başlayınca bir makineli tüfek sesi duyuldu. Biri kalbine olmak üzere Enver Paşa'ya 5 kurşun isabet etti.